Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve e, iş yerime hoş geldiniz. Bugün iş yerimden bir e, vlog başlatayım dedim bugün arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de bomba gibiyim. Çok iyiyim. Çok şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün e, sabahleyin kahvaltıyı falan hazırladım. Markette birkaç toz falan aldım. Normal günlük yaptığım rutin e, işteyken neler yapıyorsam onları yaptım. Şimdi öğlen yemeği yaptım. Öğlen yemeğine mercimek çorbası yaptım. Sosunu falan hazırladım. Yanına bir de salata yaptım. Öğlen hafif bir şey istiyorlar. Akşamleyin de ağır bir yemek istiyorlar. O yüzden akşama da haşlama yapacağım. Becerebilirsem. Ee, bu değişik bir Mardin usulü galiba haşlama. Onu yapmaya çalışacağım. Bugün kurban kestiler. Normalde bizim patron ayda bir defa falan kesiyor patronumuz Ramazan abi. Öyle vurdum şimdi eti biraz, o biraz suyunu çekene kadar herkes yemeğini yesin. Bu arada ben de yaptıklarımı size göstereyim. Salatam olsun, çorbam olsun göstereyim değil mi? Böyle geriden geriden olmaz. Evet, salatam bu. Şu da çorba için limon doğradım şöyle. Şeyi de göstereyim size. Eti de bunu bir götüreyim de ilk önce. Bu çorbamızın sosu arkadaşlar, içine sarımsak da kattım. Sarımsak katınca güzel oluyor yazıyordu internette, öyle kattım, bakalım nasıl olacak. Şunu bir açayım. Peçete alayım elime. Bunun suyunu fazla koydum. Suyuyla da pilav yapacakmışız. Umarım telefon buğulanmaz. Şu an net görünmüyor galiba size. Birazdan pişince çıkarınca gösteririm. O zaman daha net olur. Daha yeni kaynayacak. Daha yeni duyuyor. Şunları falan götüreyim de. Durun size çorbamı da göstereyim değil mi? Çorbamı ilk defa tutturduğumu düşünüyorum. İnşallah doğrudur. Durun çorbamı da açayım. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Normalde ya tavuk ya da şehriye çorbası yapıyordum. Bugün mercimek yaptım. Blender olmadığı için burada blenderdan geçiremedim böyle. Çok güzel oldu bence. Herkesi çağırayım, salatayı da getireyim. Gidelim salataları da getirelim. Evet, pilavımız da hazır galiba ama kameramız ne oldu? Buğulandı. Şunu şöyle koyalım. Pilavımız da hazır arkadaşlar. Pilavı et suyuyla yaptım. E, tadı daha güzel olsun diye. Umarım suyunu çekmiştir tamamen. Haşlamamızı da göstereyim mi size? Tencereden daha ne kadar görünür bilmiyorum. Şöyle pilavın üstüne koyup yiyecekler arkadaşlar. Pilavı söndüreyim değil mi? Aynen, pilavı söndüreyim artık.
Ay çok şükür bitti. Yemek işi de bu arada şu tüpü de buradan diyelim, kapı kapansın. Tavuklar girmesin. Bahçedeki tavuklar mutfağa girmesin diye kapıyı kapattım arkadaşlar. Şimdi marketteki işlerimi halledeyim de bugün erken çıkalım biraz. Arkadaşlar ben eve geldim ama babamgile geldim. Annemle fasulye ayıklıyoruz. Bugün erken çıktım bir panikle. Emir e, arkadaşlar nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Kaza yaptım dedi. Bana söylemedi ne olup ne bittiğini. Ondan dolayı bir panikle eve geldim. O da babamla aşağıya tarlaya inmiş. Şimdi geleceklermiş. Ben korktum bir şey oldu diye. Adam tarlaya gidiyor. Ee, annem de yemek yapalım onlar gelene kadar dedi. İş yerinde yemek, eve gel yemek. Bu ne ya, bıktım.
Ver Allah'ım ver. Kemal Sunal dedi. Verme Allah'ım verme.
<laughs> Fasulye ayıklıyoruz öyle. Akşama fasulye yemeği yapacağız. Hava daha karanlık. Yani karanlık çökmedi daha. Bugün erken geldim. Yemeği yapalım da onlar gelene kadar.
Sosyal vereyim.
<laughs> Sen de fenomen oldun. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Seni beğenen ablalarım olmuş. Selamı olan ablalarım var. Şunu bir ayıklayalım arkadaşlar. Yemeği vuralım da gene konuşuruz bu kaza muhabbetini. Emir de bir gelsin de. Evet, sohbet köşemize geldik arkadaşlar. Nerede kalmıştık? En son annemgilde yemek yapıyorduk değil mi? Ben ondan sonra e, şey olmuşum. Knockout olmuşum arkadaşlar. E, çok yorgundum gerçekten, biliyorsunuz üç dört haftadır izin kullanmıyorum. Bu pazar iznim eğer kullanabilirsem. <laughs> Sen ne yapıyorsun, armut mu böyle?
Armut diyorum aşkım.
E, bu pazar izin kullanabilirsem bu pazar kullanacağım. Bugün iş yerinden erken çıktım. Biliyorsunuz korkmuştum, Emir kaza yaptım dedi. Bir şeyim yok dedi ama kendim gözümle görmeden rahat edemedim. E, hastaneye git dedim, gitmedi. Burada babamla birlikte sağlık ocağına gitmişler. İncinmiş herhalde, sadece kremini falan vermişler. O da işten erken gelmiş babamgile. Ben de normalde altı buçukta çıkıyorum ya, beş buçukta çıktım. Ee, öğrenir öğrenmez geldim. Bir şey yok çok şükür. Şimdi yanımda o da konuşacak size. Annemgildeyken ben uyumuş kalmışım arkadaşlar. Yemeği yemişler, çayını içmişler, meyvesini yemişler, çerezini falan filan. Sonra Emir gelmiş beni uyandırıyor. Hadi kalk gidelim diye. Ben de kalktım artık, bir yemek falan yedim. Bir de çayımı falan içtim. Geldik eve. Şimdi e, meyve koydum biraz da masaya. Şöyle göstereyim. Emir de burada. Emir'in kendisi de konuşsun. Nasıl da şimdi nasıl becerdin? Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Öncelikle <clears throat> aşkım ya ben iki tane su vardı siparişimiz.
Hı.
Tüpçü çalışıyorum malum. İki tane su vardı, onu götürüyordum, motora koydum. Ya hızım da kırk falandı yani, çok hızlı değildim. Ama biraz böyle yokuştan iniyordum.
Bir tane önümde transit sağ şeritte gidiyordu. Ben de geçeyim diye sol tarafına geçtim. Derken önüme bir kırdı. Sola bir döndü hızlı bir şekilde. Frene bastım. Motor ha, durmadı yani. Zaten mesafemiz de çok bir uzun değildi. Motor frene bastım. Kaydı gitti. Diz kapağımı, sağ diz kapağımı motor, şey, arabanın kaportasına çarp, çarptım. Sonra motorun ön tarafı, tekerinin olduğu taraf, orası da kaportaya çarptı. Araba bayağı bir göçtü içeri. Ben orada oturdum. Yani su, su getirdiler, su içtim. Kendime gelemedim. Ondan sonra dükkana geldim. Hani o an bir şeyim yoktu. Sonra dükkana geldim. Bir yarım saat kırk beş dakika oturdum. İşte dizim acımaya falan başladı. Gittim sağlık ocağına. Hani dedim çok bir şey yoktur. Sağlık ocağına gittim. Orada bir şey yazdırdım.
Sağlık Ocağı da iş yerinin hemen yakını.
Krem yazdırdım. E, yakındı zaten. Bir krem yazdırdım. Gittim kremler aldım işte, kullandım. Şimdi iyiyim. Biraz sekiyorum ama merdivenlerde çıkışlarda inişlerde biraz zorluk çekiyorum.
<laughs> Aynen. Yürürken bir şey yok ama merdiven inerken de bir şey yok sanırım.
Aşkım inerken sıkıntı oluyor.
İnerken mi çıkarken mi?
Çıkarken biraz zorlanıyorum. İnerken daha çok zorlanıyorum.
Evet arkadaşlar, keklik gibi sekiyor. <laughs>
Sağ ol aşkım. Öyle oldu işte.
Dikkat.
Şimdi biraz iyiyim. Sıkıntı yok. Yarın işe gideceğim. Nasip olursa inşallah.
Aynen, yarın benim de iş, onun da iş tekrar. Bugün iş yerinde de çektim size. Nasıldı arkadaşlar? Yemeklerimi falan çektim bugün iş yerinde.
Hmm.
Umarım beğenirler. İş yerimden bir vlog başlattım yani. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Ah. Evet öyle arkadaşlar. Böyle bir kazamız oldu. Çok şükür Rabbim korudu. Bir şey olmadı yani, atlattı. Yani daha büyük bir kaza da olabilirdi. Çok şükür ki bir şey olmadı. Bu arada e, halamgil kaza yapmıştı ya arkadaşlar. Eniştemi eve getireceklermiş. Durumu şimdi iyi değil ama yine de eve getireceklermiş. Ne olacak bilmiyoruz. Bir müddet bakıma muhtaç şekilde evde bakılacakmış. E, sonradan düzelip düzelmeyeceği belli değil. İnşallah o da düzelir. Şimdi kız kardeşim gibi bugün oksijen tüpü falan filan almaya gittiler Antalya'ya. O yüzden benden arabayı falan aldılar. Arabayla gittiler. Kendi arabaları var da herhalde eksik evrakları var galiba. Bizim arabayla gittiler o yüzden. Öyle oldu. Bugün böyle bir dolu dolu bir vlog çekmek istedim size. Bugün sabahtan keyfim yerindeydi ama e, kaza meselesi olunca biraz canım sıkıldı, tadım kaçtı. Çok şükür Rabbim kimsenin tekerine taş değdirmesin inşallah.
Amin.
Yani o an duyduğum an çok kötüydü yani. Rabbim kimsenin başına getirmesin, yaşatmasın inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz bu kadardı. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yorumlara bırakırsanız tavsiyelerinizi yemek konusunda falan hani önerilerinizi aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.